Salavat. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Aziz ve pek muhterem hazırın. Rabbim kılmış olduğumuz vakit namazını ve birazdan eda edeceğimiz cenaze namazını yüce katında kabullerin en güzeliyle kabulü karine eylesin.
Amin.
Rabbim şu anda ahiret yolcusu bulunan merhume Mükerrem teyzemize gani gani rahmet eylesin.
Amin.
Mekanını cennet eylesin.
Amin.
Çıkmış olduğu bu mukaddes yolculuğu kendisi hakkında hayırlı eyleyip geride kalan kederli ailesine, sevenlerine, dostlarına sabrı cemil, ecri ceziller ihsan eylesin.
Amin.
Evet, neredeyse bir asırlık bir ömür değerli kardeşlerim. Hepimiz aslında uzun yaşamayı arzu ederiz. Sağlıklı, sıhhatli bir şekilde yaşamayı arzu ederiz. Hayatımızı cüz'i olarak bir şekilde sanki hiç ölmeyecekmiş gibi yaşamayı arzu ederiz. Cüz'i olarak arzumuz budur. Lakin külli olarak ise farklı planlar devreye giriyor. Değerli kardeşlerim, bizler dini mübini İslam'ın neferleri olarak bizlere elbette ki uzun yaşamak da arzumuzdur. Lakin her şeyden önce güzel ahlak üzere, iman üzere, İslam üzere yaşamak bizim şiarımızdır. Rabbim bizleri iman-ı kamil üzere yaşayıp güzel ahlak üzere hayatımızı idame ettirebilmeyi, şekillendirebilmeyi bizlere muktedir eylesin inşallah. Bizlere, sevdiklerimize, ailemize, dostlarımıza sağlıklı, sıhhatli, iman dolu, İslam dolu, güzel ahlak üzere bir ömür ihsan eylesin. Bu vesileyle geçtiğimiz gün elim bir kaza sonucu şehit verdiğimiz 20 tane vatan evladımıza, şehidimize Allah'tan rahmet, yakınlarına da sabırlar, metanetler diliyoruz değerli kardeşlerim. Evet, bugün Mükerrem teyzemiz için toplandık. Değerli kardeşlerim, sizler Mükerrem teyzemizi bilenleri, yakınları, dostları, sevenleri, ailesi, komşuları, akrabaları, tanıyanları, bilenleri olarak dünya hayatındayken, kemali sıhhatindeyken iyi bir insan, iyi bir komşu, iyi bir dost, iyi bir akraba, iyi bir hanımefendi olduğuna şahitlik eder misiniz?
Ederiz.
Kendisine dünyevi, uhrevi, maddi manevi, özellikle de kul ve komşuluk haklarınızı helal eder misiniz?
Helal.
Helal eder misiniz? Allah rızası için canı gönülden helal eder misiniz? Rabbim yapmış olduğunuz hak helalliği ve hüsnü şehadeti dergâh-ı izzetinde kabullerin en güzeliyle kabulü karin eylesin. Geride kalan kederli ailesine sabırlar, metanetler ihsan eylesin. Değerli kardeşlerim, çok kısaca cenaze namazını tarif edelim. Dört tekbirden oluşur. İlk tekbirden sonra Subhaneke duasını ve Celle Senâ ibaresini birlikte okuyoruz. İkinci tekbirden sonra Salli Barik dualarını, üçüncü tekbirden sonra bilenler cenaze duasını, bilmeyenler Fatiha-i Şerif'i okuyup dördüncü tekbirden sonra selamımızı verip namazımızı tamamlıyoruz inşallah. Buyurun hep birlikte benimle beraber cenaze namazını niyet ediniz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ettim Allah Celle Celaluhu için namaza, Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyite için duaya, buyun hazır olan imama, hatun kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumenin ruhu için, tüm ölmüşlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha ve Salavat. Cenazemiz Çavuş Mahallesi mezarına götürüldü. Bugün cenazemizi alabiliriz. Sağ taraftan devam ediyoruz. Sağ taraftan.